Bütün halkları yok etmekle suçlanan babaya ne denilebilir? Tipik bir yorum olarak senin Tanrın zalim, çocukları bile öldürüyordu. Yeni antlaşmadaki Tanrı'ya benzemiyor, eski antlaşmanın adaleti gösterdiğini ve adaletin sert olduğunu anlamak gerekir. Yeni antlaşma merhameti gösterir, bu yüzden büyük bir fark vardır. Bu nedenle önce baba, sonra da oğul vardır. Baba azarlamak ve ceza vermek zorundadır ve oğul cezanın ne olduğunu anlar. Bu yüzden Yahushua ağaçta çektiği acılarla itaat etmeyi öğrenerek itaatkar oldu. Bizim hak ettiğimiz cezayı üstlenerek Yahwéh çalışıyordu. Bu topraklarda insanı yargılamak için yasayı kullanan ve toprak üzerinde yetkisi olan bir melek aracılığıyla o melek cezalandırma işini böyle yapıyordu. Ancak o melek aşırıya kaçtı. Diğer yandan eski antlaşmanın adaletini gösterdiğini tekrar ediyorum. Eğer bir halk günahın çok fazla olduğu bir noktaya gelirse ve tüm halkın ölmesi gerekiyorsa, çünkü toprakta çok fazla kötülük yaratıyorlarsa, o zaman tüm halkın ölmesi gerekiyordu. Bazı durumlarda ama reenkarnasyonun var olduğunu anlamak gerekiyor ve bu nedenle bu çocukların o an çocuk olarak girdikleri hayatta masum olsalar bile nasıl bir durumla karşılaştıklarını göstermektedir. Bir yandan dünyaya gelmeden önce neye dönüşecekleri veya kimler oldukları ve bu ölümle düzeltme yapıyor olabilirler. Bu da ödemeleri gereken bir şey olabilir. Ya da tekrar ediyorum, ebeveynlerin günahları, nesiller arası lanetler nedeniyle bu da adaletle ilgili bir durumdur. Çünkü anlamak gerekir ki bir yandan birçok insan örneğin Yahwéh neden Hitler'in yaşlanmasına ve yaptığı her şeyi yapmasına izin verdi? Neden onu çocukken öldürmedi? Bu adaletsiz olurdu. Yaptığı eylemleri gerçekleştirmeden önce mahkum edilirdi diyor. Bu adaletsiz olurdu. Yani Yahwéh adalet sağladığında bir çocuğun ölmesine izin verirse onu adaletsiz olarak adlandırıyorlar ve tekrar ediyorum, bunun birçok nedeni olabilir. Kötü birinin reenkarnasyonu, dünyaya gelmesi ve son bir kez ölmesi gereken birinin reenkarnasyonu eksik olanı düzeltmek için dünyaya gelen bir kişi çok kötü olacaktı ve Yahwéh merhametinden dolayı onu daha önce alarak yapmasına izin verilmeyen kötülükten dolayı mahkum edilmemesini sağladı. Yahweh'nin merhametiyle onu alıyor olabilir. Böylece sonsuzluğa, güzelliğe ulaşabilir. Sorun şu ki birçok insan, özellikle böyle konuşan insanlar bu hayatı her şey olarak görüyor. Bu yüzden onlar için bir kişinin ölümü, Yahwéh o kişiyi sonsuza dek ortadan kaldırıyor ve orada bir yargı gerçekleştiğini anlamıyorlar. Kişinin ne yaptığını dikkate almıyorlar. Bu nedenle yargının güçlü olanı bu kararı alıyor. O zaman yok edilen kişinin yerine kendilerini koyduklarında yok edilen kişinin ölümle ilgili hiçbir şey yapmadığını düşünürler ve o zaman onu öldüren güçlü çok kötü ve bu insanın adaletten uzaklaşması için Satan'ın aklına koyduğu şeydir. Bu nedenle adalet için anahtar olan gerçeği tanıyamaz ve Yahushua merhamet aldığımız gerçektir ama o gerçek olmadan adaleti tanıyamayacağız. Baba olmadan oğlu tanıyamayız. O zaman soruyordu, babayı bütün halkları yok etmekle suçlayan insanlara ne denebilir? Eğer onları yarattıysa onları yok edebilir. Eğer onlara hayat veriyorsa hayatlarını alabilir. O zaman sorun nedir? Eğer bir şey yaparsanız bir robot, onu yok etme yetkisine tamamen sahipsiniz. Başka birinin gelip onu yok etmesine izin verilmez. Bir robot kullanıyorum çünkü bir insan bir çocuk sahibi olmaktan başka insan olamaz. Ama yine de her şeye gücü yetenin gücüne ihtiyaç duyar. Bu yüzden insanlar birbirlerini öldüremez ama onları yaratan Yahwéh istediğini yapabilir. Ve bu insanların unuttuğu bir şeydir. Dediğim gibi bütün köyleri yok etti. Çünkü büyük günahları yüzünden yok edilmesi gereken köylerdi. Aksi takdirde birçok başka köye ve birçok insana ölüm, acı ve kötülük getireceklerdi. O halde eğer bir kişi birini öldürür ve aklında 100 kişiyi öldürmek varsa onu öldürmek o 100 kişinin ölmemesi için daha iyidir. Merhamet yüzünden yaşamasına izin vermektense ve 100 kişinin daha ölmesine neden olmasından. Sadece ah güçlü gerçekten iyi, adil ve merhametli çünkü bu pişmanlık duymayan katili affetti demeleri için.
Bu, birçok insanın beklediği veya yapması gerektiğine inandığı şey gibi görünüyor. Bu tür argümanlarla çıktıklarında yeni antlaşmadaki Tanrı'ya benzemiyor diyorlar. Söylediğim gibi adalet ve merhamet. Basitçe baba ve oğul arasındaki farkı anlamıyorlar. Baba genellikle sinirlenir, oğul ise o siniri yaşayan kişidir. Yahushua hiçbir şey yapmadı ama bizim hak ettiğimiz cezayı üstlendi. Neden? Çünkü ortada insanlık için ölüm ve bu hayattaki insanın günahı yüzünden sonsuz ölüm talep eden bir melek vardı. O zaman Yahweh dedi ki, hayır, bunun bedelini ben ödeyeceğim. Çünkü evet, adaleti ben yarattım ve onu uyguluyorum ama aynı zamanda tövbe edenlere merhamet de veriyorum. Çıkış 33'te dediği gibi merhamet göstermek istediğimle merhamet gösteririm ve bu kadar.